Merhaba herkese. Arkadaşlarım benden iki ve dört kişilik sınıflarımızla teke tek atölyelerimiz hakkında bilgi vermemi rica etti. Teke tek atölyeler bu mesleği hemen çabucak öğrenmek için, e, en etkili atölyeler. Çünkü düşünsenize iki saat sadece size odaklanılıyor. Oysa ki kalabalık sınıflarda yirmi kişilik, otuz kişilik, bazen üniversitelerde son derece ticari bir bakışla elli kişilik, altmış kişilik sınıflarda sosyalleşmek için gelenler, flört için gelenler, ünlü görmek için gelenler, merak ettikleri için gelenler, bunların arasında oyunculuk öğrenmek isteyen birkaç kişi ve zaman gelmiyor, sıra gelmiyor, e, yapıyorsunuz, tekrarlayamıyorsunuz ve bu sırada kurs bitiyor. Bir de elinize bir belge veriyorlar ve hiçbir yapımcı ne belge ne diploma soruyor. Önemli olan sizin mesleği öğrenmeniz. Burada bu kadar vakit kaybederken iki saat sadece size odaklanılması, tekrar ve tekrar alınması, sizin psikolojinizle, ülkenin, dünyanın sosyolojisiyle, tarihiyle ilgili bilgiler, sektörle ilgili bilgiler, bütün bunları aldığınız bir atölye. Ama teke tek atölyelere zamanım çok az olduğu için seçerek alıyoruz. iki ve dört kişilik sınıflarsa, e, yine, e, son derece etkili sınıflar. Hem mesleği öğreniyorsunuz, aslında hepsinde teke tekte ve iki ve dört kişilik sınıflarda mesleği öğrenmenin yanı sıra tiyatro keyfinde olduğunuz için tiyatro keyfinin eserlerinde yer alan sanatçılar, e, sizden başarılı olanları provalarımıza, çalışmalarımıza götürüyoruz. Ofisimize gelen ünlüler, yapımcılar, e, bunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Sektörle ilgili bilgileri ilk elden alıyorsunuz. Sizi hem yanlış yola sapmaktan kurtarıyoruz, hem boş yere para harcamaktan kurtarıyoruz, hayal tacirlerinin ellerinden kurtarıyoruz. Ve benim özgeçmişime bakarsanız otuz dokuz sene hiç durmadan tiyatro yapan, seksenin üstünde oyun yöneten, elli civarında, e, oyun oynayan ve, e, mesleğinde profesyonelliği ve mesleğin ilkelerini her zaman öne koyan birini göreceksiniz. Televizyon ve sinema çalışmalarımda da böyle. E, bunların hepsini, e, size aktarıp kısa bir süre içinde, yani bu kısa süre dokuz ay, on ay, bazen on iki aya varıyor öğrencinin durumuna göre. Bunun içinde sizi profesyonel oyuncu yapıyor. Eğer sizi çok beğenirsek, çok başarılı olursanız bünyemizdeki M R Talent aracılığıyla kariyerinizi yönetiyoruz. Yani bunu menajerlik gibi düşünebilirsiniz. Biz de imzalayıp eğer biz sizi uygun görürsek o zaman bizle sektöre adım atıyorsunuz. Televizyon, sinema, reklam ve tiyatro işlerinde yer alarak profesyonel hayata başlıyorsunuz.